Sizlerle birlikte arkadaşım var yanımda.
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz.
Sizlerle birlikte bugün bir savaşçıyı 750 kupa yapmaya çalışacağız. Değil mi Yaşar?
Evet, İbo ben savaşçı seçiyorum.
Okey. Çift giriyoruz. Tamam mı?
Tamam, sıfır aldım size.
Ben zaten yeni gelen savaşçımız Frank'le oynayacağım.
Evet. Hadi baş. Ben basmamışım bir dakika.
Başlıyoruz.
Olmasaydık be, bu konu orada gidiyordu biraz.
Bilemedim. Oğlum benim internet şeyden gelmiş.
Of ya.
Şimdi girdim.
Ne?
Oğlum yeni karakter çok güzel be.
Ana. Dur ses
Selamünaleyküm.
Hadi be İbo. Aa. İbo. Ah be.
Eksiyle başladık. Eksi 90'la başladık. Maşallah. Çok güzel başladık arkadaşlar.
Oha.
Eksi 97. 95 kupayla eksi 97.
Tamam arkadaşlar, şimdi telafisini izleyin, tamam mı?
Evet.
Arkadaşlar çok güzel. Bunun adı ne bu savaşçının?
Frank.
Arkadaşlar bu arada yorumlara bir şey yaz. Değil mi İbo?
Sesin gelmedi Yaşar. Tekrar söyle.
Şey ya, siz yorumlara yazın. İbo siz de oynar mı Brawl? Adam beni bekleseydin.
Siz ID'nizi yazın. Ben ID'nizi girerim. Birlikte oynarız. Hiç sıkıntı değil.
Ya.
Oğlum bu yeni savaşçı çok güzel be. Yeni savaşçı çok güzel değil mi?
Gel bak. Evet iyi baba. Benim bari bir tane de.
Kanka gelsene be. Leon'a dalmamız lazım.
Aa, hemen gelsin. Yeah.
Bekle şimdi bir şey yapmaya çalışıyorum.
Özel nasıl aldım?
Aldım aldım aldım, çok güzel. Hadi alırsın Yaşar. Aga be. Sen dal oradan.
Adamsın.
İşte bu.
Çok güzel arkadaşlar. Tabii ki tekrardan hemen telafisini yaptık.
Aga ya bence bu olacağım ya. Ben dur kostümünü aldım.
Tamam. Kanka zaten biliyorsun aksesuarı. Yıldız gücünü de biliyorsun.
Tamam dur. Tamam bunu al.
Arkadaşlar bu arada Nuls Brawl oynuyoruz. Siz de Nuls Brawl indirebilirsiniz. Çok güzel bir oyun. Bütün karakterleriniz oluyor yani. 1 milyon taşımız var.
<laughs>
Bir de hep yenileniyor ha. O da çok güzel.
Evet hep ya. Brawl Pass etkinleşiyor şu an.
Aynen. Oğlum be, Fang'in atışları da vuruş şey de çok iyi canı.
Evet çok uzun bir de.
Aynen, süperi de çok uzun. Bayağı iyi yani.
Aga ben yanlış mı aldım acaba? Ben göre.
Arkadaşlar Eren'in biraz internet sıkıntısı var. Özür dileriz. Eren
Efendim.
sen de biraz internet gidip geliyor. Adamsın.
Tabii tabii arkadaşlar. İbo yapma İbo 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 be.
Oğlum onlar orada mıydı?
Ben yanlış almışım hadi.
Yanlış aksesuar mı yapmışsın? Evet. Başladık yine. Arkadaşlar.
Arkadaşlar İbo nasıl? Noob mu pro mu yoksa ben mi noob muyum pro muyum?
Ya Yaşar. Yorumlara yazın lan. Yazın lan yorumlara.
Deli pro ya da noob yazın. Joker'de noob ya da pro yazın.
Aynen. Gitme gitme gitme. Süperi var. Edgar. Heh,
Gel gel.
geleyim mi?
Gel oraya ben görüyorum.
Seni bul orada, bul orada. Dikkat dikkat dikkat.
Görüyor musun? Tamam aldım. Hayır ya kaç kaç.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Yapma yapma yapma.
Aldım aldım aldım. Tamam, çok güzel.
Uy. Dur beni bekle beni bekle. Ortaya gir kanka.
Pen var.
Şimdi ortaya girelim.
Lan! Pardon arkadaşlar.
Ne oldu?
Özeli yanlış yere kullandım.
Böyle.
Bendesin bendesin, tamam.
Uf, biz bitirdik adamları lan.
Harbi.
Şuradan sıkıştırdık.
Yok yok yok, hiçbir şey yok. Sıkıntı değil. Of. Yaşar yardım. Eren hemen önümüzde bel var. 7 yük bel. Gördün mü? Onları alırsak oyunu zaten kolay bitiririz. Tara'da sıkıntı yok.
Tera var kanka.
Tara'yı alırız, sıkıntı değil. Sen azıcıkın azıcıkın vurmam lazım. Benim süperim doldu, okey. Selamünaleyküm.
Tam orada güzel bir özel.
Sen gir. Ben giriyorum. Okey.
Nerede adam? Tamam, aldın İbo.
Çok güzel. Video kaç dakika olacak oğlum? Daha şimdiden 7 dakika oldu. Bunu YouTube'a inşallah şey yapabiliriz.
Ben korktum.
He? Kanka 400 kupada bırakalım. 400 kupada bırakalım kanka. Eren 400 kupada bırakalım. Kanka 2 like gelirse bu videonun devamı gelsin. Eren. Eren bak şöyle yapalım. 400 kupada bırakalım. Video çok uzayacak. 2 like gelirse ikinci bölümü yaparız. Okey mi?
Tamam, 2 like.
Aynen, 2 like de öbür bölümünü getiririz. O zaman 750 yaparız.
İbo yapma.
Aa!
Ya.
Oğlum eksi 90 yedik be. 400 de yapamayacağız bu videoda galiba.
Evet kanka
Hadi bas kanka. Seç bir şey.
Des seçeyim tamam bu arada.
Oğlum 400 kupa yapmamız lazım. Video başlığı ne yazacağız?
Arkadaşımla Nuls Brawl oynadık.
Okey. Kaç yaşar? Ben bir delilik yaptım orada.
Ne? <laughs> Çok kötü oynadım biraz ama.
<laughs> Deli.
Ben deliyim ula.
Geldim geldim. Geldim.
Kanka buradan kaçalım.
Tamam, büyük bizimdir.
Kanka onu öldürelim ya, öldürürsün İbo. İbo.
Aldım.
Tamam gidelim biz ortaya.
Dalayım mı?
Alma. Nasıl görmedim abi?
Artı 30, tamam güzel.
Bunu açalım da İbo.
Savaş topu.
Hı.
Frank gider mi ki savaş topuna?
Bilmiyorum ki. Al ya sen yine de.
Tamam. Emz gider mi buraya?
Gider gider kanka.
Çok duvar yok. Biraz duvar var da. Neyse.
Yok gider. Bence gider.
Bence de gider ya. Arkadaşlar.
Son topu. İbo niye öyle?
Al Yaşar. İçeri girme. İçeri girme.
Ah be. Kapattı be önüme. Kötü oldu bu. Arkadaşlar ölümü kapattı. Sprout yani özelliği İbo. Özel attı. Ay adamsın İbo. At ileri at at at. At adamsın.
Pas. Ben dalıyoruz. Tamam mı? Şeli'ye daldım.
Dalma. Ölüyor. Al kanka al. Bunu benim canım ya lan bu. Niye öldü lan? Tam git ver o zaman ver.
Hadi.
Hadi.
Hadi adam.
Yeah.
Oğlum adam güzel attı ha.
Hani mavi yazmış. Tam topu be. Tamam at.
Ya! Ya! Navi Şimşek, Navi Şimşek bak bu videoyu izliyorsan var ya. Kanka bir maç daha atak bırakak. Video 11 dakika oldu, tamam mı?
Tamam ya. <laughs> Yapalım. Kanka. Kanka.
Oğlum adama asit veriyordum.
Aynen.
Ah yedik golü be. Eren düşünsene ben oradan yetişip tutuyormuşum. Of video bay çok iyi olmaz mı?
Aynen kanka.
Git keşke yetişseydim.
Aynen hayaller. Hep hayaller karşı. Hep hayaller buraya.
Attı adam. Aa! At at at. Adam attı. Adam attı, adam attı. Tamam.
Yes.
Hey Chloe.
Ne var?
Güzel oynuyorsun Mortis. Lan oyun çöktü. <laughs>
İbo.
Heh, tamam.
Ya. İbo. Ne olacak İbo? Hep böyle öyle ister. Bakın oynasana. Hı.
Oğlum adamlar çok pis geldiler. Bak bu son atak olabilir adamların. Hadi Eren at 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 dışarı, at dışarı, at dışarı. Abi gol yedik ya.
Ay Allah.
Adamsın.
Hadi be. Hadi. Hadi hadi. Hadi attın şunu be.
Atamadım be.
Ya.
Atamadım. Oğlum çok zor ya. Sizi bekleseydim zaten öldüreceklerdi. Aldım Mortis'i.
Sen arkadaşlar nasıl oynadık savaş topunda?
Gol! Böyle de bitirirler videoyu kardeşim. Arkadaşlar 400 kupa yaptık. İkinci videonun devamı için 2 like.
Sen yap.
Yaşar görüşürüz arkadaşlara.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.
Hadi görüşürüz.
Bye bye.